Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Avrupa nasıl üç saniyede yapılır arkadaşlar onu göstereceğim. Oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, şimdi çok az kaldı arkadaşlar. Buradan gireceğiz. Hemen yükleniyor, lobisine kalacağız. Arkadaşlar hemen buradan arkadaşlar böyle çıkıyoruz. Böyle arkadaşlar üç saniye bekliyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi Avrupa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Avrupa'yız. Bakın arkadaşlar. Hatta bakın, Avrupa'yız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar genel sohbetten. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Videomuzdan e, keyif aldıysanız ya da memnun olduysanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.